Tamam.
O başımızın üstüne.
Allah razı olsun.
Merhaba, iyi günler diliyorum. Ankara'da Başkent Postası Televizyonu Siyasi Görüş Programı'nda hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bugün Miraç Kandili'dir ve Türkiye'deki, dünyadaki tüm Müslümanların Miraç Kandili'ni kutluyorum. Cenab-ı Allah inşallah daha güzel hidayetler versin ve bu hastalığı def etsin. Bugünkü konuğum Anadolu Birliği Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Cemil Aygün Beyefendi'dir. Şimdi onunla beraber bu milletvekillerinin dokunulmazlığını hazırlanmış olan fezlekeleri görüşeceğiz ve daha sonra HDP'nin kapatılmasıyla ilgili bazı sorular soracağım Sayın Başkanımdan. Ve bir erken seçimin olup olmayacağını yani diyebilir ki ben meclis değilim, sadece elimde değil, biz onun tahminlerine başvuracağız. Ayrıca Anadolu Birliği Partisi'nin girecek mi girmeyecek mi onu da öğreneceğiz. Ve ayrıca milletvekili Cihangir İslamoğlu'nun CHP'ye geçmesi Bekaroğlu veya o partide olan radikal kesimin tahtı sallandı mı sallanmadı mı onu da öğreneceğiz. Ayrıca bu partiyi niçin kurdular? Sayın Cemil Aygün Bey'e de soracağım. Bir otorite boşluğu var Türkiye'de veya yönetim boşluğu mu var? Siz bu partiye niçin gerek gördünüz ve bir sene oldu, bir seneye yakın oldu veya bir sene oldu. Bu parti açıldı, özür dilerim. Ve en önemlisi Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak işgali sırasında hiçbir surette kılını kıpırdamayan ve o kadar işkenceye rağmen, o kadar zelalete rağmen yalanla sizde nükleer silahlar var diye gelip işgal eden Amerika'ya hiçbir surette bir şey demeyen Papa bugün Irak'ı acaba ne konum bilindiği üzere Cemil Aygün, Anadolu Birliği Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ve bize şeref verdiniz.
Hoş bulduk Ömer Bey. Hayırlı yayınlar. Öncelikle Başkent Postası TV'ye, çalışanlarınıza, ekibinize ve bütün Müslüman aleminin Miraç Kandili'ni kutlarım.
Teşekkür ediyorum efendim. Çok çok teşekkür ediyorum. Efendim sorularıma başlıyorum. Zamanımız kısıtlıdır.
Tabii tabii buyurun.
Milletvekilleri Meclis Adalet Komisyonu'nda sizce HDP milletvekillerinin dokunulmazlığı kaldırılır mı? Bu kadar zaman neden kimse...
Ömer Bey, bunlar sandıkta yenemediklerini yargı ile tasfiye etmek istiyorlar.
Hocam,
Siyasi yolla
kameraya baksanız kameranız yukarıdan mı görünüyor acaba? Aa, öyle. Ha.
görünüyor mu şu an?
Şu anda bana öyle bak.
Görünüyor mu şu an Ömer Bey? İyi mi şu anda Ömer Bey?
Hayır. Öyle bakmanız lazım efendim. Yukarıya değil. Evet, buyurun efendim.
Tamam. Bunlar sandıkta yenemediklerini yargı yoluyla tasfiye etmek istiyorlar Ömer Bey. Siyasi yolla ve fikirlerle, yani sandıkta yenemediği bir siyasi partiyi yargı yolu ile tasfiye edeceklerini şahsım adına düşünmüyorum. Dokunulmazlığında kaldırmasında dahil kapatamazlar bence, tahminim. Benim düşüncelerim.
Peki bu fezlekelerde çok fazla eğer dokunulmazlık kalkarsa, kalktıktan sonra da milletvekili sayısı azalırsa, çünkü mahkeme bunları suçlu buldular.
Evet.
Milletvekiller düşerse o zaman ne olur? Bir ara seçimi olur.
Erken, aynen erken seçim olur. Tabii. Ama ben inanmıyorum böyle olacağına.
Peki efendim, HDP'nin kapatılması isteniyor. Eğer kapatılırsa sizce parti kapatma çare midir?
Evet. Bence çare değildir Ömer Bey. Daha önce de ne oldu? HDP'den önce ne vardı?
Evet, birkaç tane parti vardı, doğru ya.
Aynen. Şimdi bunu kapatacaklar, ne olacak? Bir daha başka bir isimde olacak. Başka isimde olacak. Bir daha güçlü gelecekler. Yani kapatma, parti kapatma sorun değil. Karşıyız biz bunu.
Sayın Başkanım, şöyle düşünüyorum. Yani daha önce biliyorsunuz Milli Nizam Partisi.
Daha önce DEAP vardı. Daha önce DEAP vardı. Ne oldu? DEAP'ı kapattın. Bir HDP oldu. Bir daha çok güçlü meclise girseler. Daha çok milletvekili yaptılar. Yani kapatma sorun değil.
Evet başkanım. Ya, aynen öyle.
Evet.
Geçen gün bir yerde röportaj yapıyorduk.
Evet.
Bir sayın genel başkanın ifadesini konuşuyorum. Hatta Fethullah Erbaş Bey'i almıştım programa.
Evet.
O da aynı şekilde söyledi. Dedi ki milli nizamda biz milli selamete geçtik. Milli selamette Refah Partisi'ne geçtik. Refah Partisi'nde Fazilet'e geçtik. Fazilet'te Saadet'e geçtik dedi. Tam 5 tane oldu. Ama hiçbir çare olmadı. Ve daha sonra o parti, hani biliyorsun bugünkü düşünüyorsunuz herhalde.
Evet. Aynen. Ben de düşünüyorum. Aynı sizin gibi. Bu parti kapatma sonuç değil.
Efendim, buyurun.
Parti kapatma sonuç değil.
Evet. Peki efendim, bir erken seçim olursa Türkiye'nin yönetimi değişir mi sizce? Yani böyle mi devam eder yoksa başka bir parti çok fazla alabilir mi? Biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı
Evet.
sistemi daha değişiktir eski parlamento sisteminden. Çünkü yönetim değişirse her şey değişir.
Evet.
Siz nasıl düşünüyorsunuz efendim?
Ömer Bey, erken seçim olacağı kuvvetle muhtemel, fakat bana göre Türkiye'nin yönetiminin değişmesi 2023'ten önce olmaz. Benim tahminim.
Nasıl yani hem seçim olacak hem de o zamanlara kadar aynı AK Parti kendi muhafaza edecek o zaman.
Evet.
Öyle mi oluyor efendim?
Aynen. Aynen. Lozan Antlaşması bitinceye kadar hiçbir şey belli olmaz Ömer Bey. Benim tahminim.
Efendim
Ak koyun, kara koyun o zaman belli olacak.
ben şu şekilde anlıyorum. Aslında onu çoğu siyasetçiler, sizin bir siyasetçiler de ima ediyor. Bir Lozan'da ne yaptılar? Bir 100 sene koydular. Bazıları diyor ki bizi 100 sene mahkum ettiler birileri diyor.
Evet.
Peki efendim diyorsunuz ki 2023'te eğer dünyanın gayreti olursa başımıza bir şey getirip tekrar yönetimi değiştirip bir 100 sene daha mı geriye götürmeyi hedefliyorlar bunlar?
Evet. Aynen. Bence öyle hedefliyorlar.
Evet efendim.
2020'de dediğim gibi ak koyun, kara koyun belli olacak Ömer Bey.
Evet, peki. İnşallah Cenab-ı Allah onlara fırsat vermez. Ülkemize verir.
Amin, amin. İnşallah, inşallah. Türkiye'nin halini görüyorsunuz Ömer Bey. Türkiye işler acısı.
Ne kadar acıdır ki boğazlar bizim topraklarımız ama oradan geçen gemileri bile biz bir ücret almadan geçiriyoruz.
Aynen. Geçiyor. Aynen haklısınız.
Bu da Lozan'ın bir şeyi biliyorsunuz.
Aynen öyle Ömer Bey.
Efendim bugün seçim olursa Anadolu Partisi seçime girer mi efendim?
Evet. Ömer Bey tek kelime girer. Genel Başkanım Bedriye Atım olmak üzere bütün ekibimizle büyük çalışmalar içindeyiz.
Yani
Teşkilatlarımızı hep kuruyoruz.
efendim şu anda ne kadar var teşkilatlarınız? Kaç ilde var?
56 ilde şu anda kurduk Ömer Bey. Resmi olarak 20 küsür, 200 yakınında ilçe var Ömer Bey.
Oo, evet efendim.
Büyük bir çalışma gücümüze devam ediyoruz teşkilat olarak. İnşallah seçime gideceğiz diye düşünüyorum.
Yo, sanırım 56 yıl oldu mu kanunen seçime girebiliyor.
41. Normalde 41, evet.
46, ha 41 değil mi? 40.
Evet.
O zaman Olur. Herhalde sizde bir de bölge başkanlıkları var sanırım. Ben sormuştum. Bu 7 tane yıldız neyin nesidir?
7 bölge. Evet, 7 bölge.
Sizin
7 bölge.
öyle.
Evet, 7 bölge başkanlarımız var. Evet.
Evet, maşallah.
Onu da niye kurduk? Mesela Ankara'daki bir adam mesela Van'daki adam Ankara'ya gelmeyecek. Ankara'daki Van'a gitmeyecek. Bölge bölge. Herkes kendi bölgesinde işlem yapacak.
Efendim onu biraz bize anlatır mısınız? Yarın eğer yarın siz iktidar olsanız 7 tane bölge başkanınız var.
Evet.
Yani diyorsunuz ki her bölgede 5, 10, 20 vilayet var her neyse.
Evet. Evet.
Onlar bölge başkanı halledecek.
Herkes aynen 7 bölge. Herkes bölge başkanı orada halledecek. Mesela Muş'taki Ankara'ya gelmeyecek. Orada halledecek. Ankara'daki Muş'a gitmeyecek. Ankara'daki halledecek İç Anadolu.
Güzel bir şey. Bir zamanlar bazı partiler de öyle dediler ama iktidara geldikleri zaman onu pek tatbik etmediler. Ama inşallah siz de öyle yapın.
İnşallah, inşallah. Yok inşallah bizim genel başkanımız Bedri Yalçın olmak üzere kesin kararlı. Biz de kararlıyız. Bunu kesin yapacağız yani. 7 bölge.
Maşallah. Güzel. Peki efendim şunu sorayım. Bu milletvekili Cihangir İslamoğlu biliyorsunuz ki Saadet Partisi'nin adayı ama CHP'de kazanmıştı.
Evet. Evet.
Bu CHP geri gitti.
Evet.
Bu geri gelirken biliyorsunuz ki CHP biraz da sembolik olsun veya gerçek olsun, ben o siyasetin içine karışmam tabii. Ben sadece görevimi yaparım.
Evet.
Orada kimler vardı? Mesela Bekaroğlu vardı ve başka biri daha vardı sanırım. Bunlar radikal kesim. Yani insanlar bilsin ki bizde radikali de var, işte diğeri de var, laiki de var falan.
Evet.
Sizce bu oradaki radikallerin tahtı sallandı mı yoksa?
Hayır, sağlanmadı. Cihangir İslamoğlu CHP'ye bir vefa borcu olduğu için geldi. Malum CHP 25 Haziran'dan beri üst üste istifalar gerçekleşiyor. Biliyorsunuz siz de. Sayın Vekilimiz İslam'da vefa borcu ödemeye geldi. Benim görüşlerim böyle. Vefa borcu var. Onun için geldi.
Demek ki vefa borcunu ödemeye gitmiştir.
Aynen.
Gidince
Tabii.
evet,
Vefa borcu olduğu için.
CHP'de o zaman radikaller biraz daha <laughs> kuvvetli olmuş oluyor efendim.
Aynen, aynen. Stratejik bir politika uygulamak için.
Evet efendim.
Bunu da zamanla yaşayıp göreceğiz Ömer Bey.
Efendim, siz bu partiyi neden, siz dedim mi sizler, bu partiyi kurarken niçin karar verdiniz? Yani Türkiye'de bir boşluk mu gördünüz veya siz daha mı iyi yöneteceksiniz parti olarak diye bu partiyi kurdunuz efendim?
Hayır. Ömer Bey, Türkiye'de
Başkanım biraz geri çekilseniz çok fazla, ha, o şekilde, evet.
demokrasinin... Ha, pardon. Tamam. Ömer Bey, Türkiye'de demokrasinin alt yapılarla birlikte yerleşmiş olduğumuzu düşünmek. Çok zor demokrasi zorlar geçiriyor. Sağ sol davası oluyor. Laik, muhafazakar tartışması oluyor.
Evet.
Yani görüyorsun, Türkiye'nin halini siz görüyorsunuz. Esnaf kan ağlıyor. Politika bitmiş. Biz de milletimize, vatanımıza hizmet etmeye geleceğiz. Çok çalışacağız. Yeni projelerle geleceğiz. Az kaldı, geliyoruz. Herkes görecek yeni projelerimizi Ömer Bey. Türkiye şu anda gerçek diyorum bitmiş, bitmiş yani. Ben de bir esnaf olarak ben de bir otel işletmesiyim. Yani bitti, herkes bitti. 10 tane işçi varken şu anda 2 tane işçi çalışıyor. Düşünün yani, siz düşünün.
Efendim sizin hazırlamış olduğunuz bir proje şu anda var mı yoksa daha açıklamadınız?
Var, var, açıklayacağız. Genel başkanımız açıklayacak. Projelerin her şeyi hazır.
Evet. Kalktığı zaman her şeyi aldı ve geldi zarla zorla Irak'ı işgal etti.
Evet.
Gerekçe nedir? Sizde nükleer silahlar var denildi. Halbuki silahdan hiçbir şey de çıkmadı orada.
Evet. Evet.
İşkenceler yaptı, evler yıktılar, tahrip ettiler ve buna rağmen Vatikan'daki Papa hiçbir surette kılını kıpırdamadı. Hiç demedi ki yahu o insanlara niçin zulmediyorsunuz?
Evet.
Müslüman olsun, Hristiyan, orada Hristiyanlar da var. Yani kısmen var. Çok abartıyorlar da biraz var. Hristiyan da var orada.
Evet.
Yapılan zulme hiçbir şey demedi. Papa durup dururken acaba niçin birdenbire Irak'ı ziyaret etti? Hatta Irak'ın kuzeyine bile gitti. Sebep ne?
Evet. Sebebi yani çok basit. Tamamen politik bir eylem. Kendini barışa davet etmek istiyor. Sağduyu olmayı söylüyor. Ayrıca yine takdir edersiniz ki Irak'ta yaşayan Hristiyan bir çoğunluk var. Yezidi ve Kakiler gibi burada tamamen kendi siyasi çıkarları için orada Papa.
Efendim?
Şimdi Ezidiler bildiğim kadarıyla çok çoğunlukta değil. Yani bu Şengal bölgesinde
Ha, evet.
biraz var. Yani çok değil de biraz var. Onlar evet gayrimüslim onlar ama onlar Hristiyan da değil.
Aynen.
Onlar biliyorsun ismi ne? Ezidi. Onların dinleri başka.
Ezidi, aynen. Aynen.
Evet. Dersin ki onları Hristiyanlaştırmak için mi gitti bir mesaj oraya?
Kesin. Kesin ve net.
Allah Allah.
Aynen.
Efendim biraz da başka bir şeyler konuşalım.
Tabii buyurun başkanım.
Bir siyasette biraz konuşalım efendim. Size göre Gara operasyonu başarılı mıydı değil miydi?
Değildi.
Değil diyorsunuz.
Aynen.
Peki efendim. Sayın Bahçeli neden HDP'nin kapatılmasına ısrar ediyor?
Sayın Bahçeli her zaman, yani her zaman söylediği şey bu zaten. HDP kapansın, kapansın. Ya kapansa ne olacak? Dediğimiz gibi biraz önce. Kapansa başka parti gelecek isim olarak. Bir daha güçlü gelecek. Sayın Bahçeli kendini düşünsün önce bir. Kendi kapatsın. Cumhurbaşkanı olmam diyor. Başbakan olmam diyor. Şu olmam, bu olmam diyor. O zaman koltukta niye oturuyorsun? Bırak koltuğu git. Kapatılsın MHP bence. Ne Cumhurbaşkanı olurum diyor, ne başbakan olurum diyor. Yani ne olacaksın sen yani oraya oturmaya mı geldin yani sen?
Efendim şimdi bir benzeri de var Sayın Doğu Perinçek, Vatan Partisi Genel Başkanı.
Aynen. Aynen.
Bu adam biz küçükken bile veya gençken, çok küçükken bilmiyorum, gençken kendimizi bilmiş bileli biz Doğu Perinçek'i aşağı yukarı biliyoruz. Doğu Perinçek hep Türkiye'nin solunda oynuyordu. Çok sol.
Evet. Evet.
Ne olmuş? Bugün de hatta bir konuşmada gazetecinin biri, efendim sizi MHP Genel Başkanlığı'na bari verelim. O da dedi ne kadar büyük bir şeref.
<laughs>
Anladın mı sen?
Evet.
Yani şimdi hepsi beraber siyaset yapıyorlar. Aynı kulislerde, aynı kulvarlarda. Sizce Doğu Perinçek'e ne oldu efendim?
<laughs> Doğu Perinçek'in her zamanki hali.
Niçin böyle?
Ömer Bey. Her zamanki halleri. Ne dediği belli değil.
Ya bir şekilde devam ediyor diyorsun.
Bir MHP'ye atıyor, bir MHP'nin yanına geçiyor. Ben anlamıyorum yani. Dik dur, otur yerinde. Siyasetine bak. Kendi partine bak.
Evet efendim.
Efendim bir de bu Yunanistan Ege ve Akdeniz'deki gerilimi tırmandırıyor. Türk gemisine karşı yapılan tacizler, eylemleri oldu bir hafta önce, belki biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yunanistan kimin adına konuşuyor? Yani birilerinin bekçiliğini mi yapıyor bize karşı?
Yunanistan tabii kim bekleyen? İngiltere'nin bekçiliğini yapıyor yani Yunanistan. Hepimizin bildiği gibi.
Evet. Efendim Suriye'de
<laughs> Suriye zaten bizim başımıza bela zaten. Kendileri de açıklama yaptı. Suriye en büyük hatamız. Halen her taraftan Türkiye'ye giriş yapıyorlar. Sözde
efendim hata dediğimiz hata ne olabilirdi? Neymiş o hata?
hata görüyoruz Ömer Bey. Her yerde kurmuşlar. Adam koca tabelasını asmış yani bu Türkiye'de Suriye asmış. Mahalle hep onların. Kavga, dövüş. Yani bizden daha rahat yaşıyorlar burada Suriyeliler.
Peki efendim şu anda aşağı yukarı eski durum yoktur. Barış hemen hemen sağlanmıştır. Ama oysa bizde halen 3 veya 4 milyon Suriyeli vardır. Aslında kayıt olanlar da çokmuş efendim.
Var.
Peki bunlar ne gelecek?
Tabii tabii aynen.
Veya siz iktidara gelseniz bu işe bir çare bulur musunuz?
Biz geldiğimiz zaman bir tane Suriyeli kalmaz Türkiye'de. Buna emin olun.
Yani diyorsunuz ki Türkiye'de şu anda işsizlik %12,5 sanırım, değil mi? 12,5
Aynen %12,5. Bugün açıklandı %12,5.
Veya gayri resmilerle beraber %15 kesin de daha fazla var.
Kesin. Aynen kesin %100. Sabah %12 açıklamadı.
Hatta bu gençlerin arasında %21'den bahsediliyor. %21 veya %22 civarında.
Evet.
Bunların Suriyeliler. Bak Suriyeliler. Sayın Başkanım. Bir de her evde aşağı yukarı bu hasta ihtiyar olan evlerde Doğu bloku ülkelerinde gelen bayanlar var.
Evet.
Çalışıyorlar biliyorsun. Hasta bakıcılık falan yapıyorlar.
Hasta bakıcı, evet.
Hasta bakıcılarımız inan ki dün bir tane hasta bakıcı yüksek okul mezunu bu engellilere bakacak biri bende yardım istiyor. Erkektir ama yardım istiyor. Diyor ki lütfen eğer öyle bir iş varsa huzur evlerinde veya başka bir şekilde ben çalışayım diyor. Biz çaresiz kalıyoruz ama onlar hep iş buluyorlar ve şu anda hemen hemen abi Ankara'ya bak ne kadar var.
Evet.
Ben Ankara'da yaşıyorum. Ne kadar insan var.
Doğru. Doğru Suriye. Doğru. Ya gelmiş 1 milyara çalışın diyorlar. Ömer Bey 1 milyara. Sen bunu 1 milyara çalıştırırsan ne olacak bizim vatan milletimiz ne olacak? Bizim iş bulamıyorlar gençlerimiz ya. Adam 4 üniversite bitirmiş, simit satıyor ya. 4 üniversite bitirmiş. Çok var.
Evet.
Buna bir çözüm bulmak lazım. Acilen çözüm.
Efendim, bu da siyasilere kalmış. Onu siz millete diyeceksiniz. Onu yarın siz iktidar olursanız artık idareye siz bakacaksınız. Ben sadece moderatörlük yapıyorum.
Dediğim gibi Ömer Bey, bir tane Suriyeli kalmayacak. Buna emin olun.
Efendim biraz şeyden bahsedelim. Turizm nasıl olur bu sene sizce? Yani Türkiye biliyorsunuz geçen sene sanırım 57 milyar dolardan bahsettiler. O kadar turist geldi mi bilmiyorum. Nasıl geçti geçen sene? Bu sene nasıl olur sizce?
Ömer Bey, ben de bir değil mi? Esnaf olarak, bir otelci, turizm olarak çok kötü. Otelciler kan ağlıyor, kan resmen. Dediğim gibi bu sene de aynı geçer. Ben hiç ümit etmiyorum. Gelen yok.
Efendim ama biz haberlerde yanlış mı duyuyoruz?
Giden
%98 doluluk oranından bahsettiler. Bu o sıcak dönemlerde biliyorsunuz yasaklar biraz gevşedi falan. Öyle değil miydi?
yok Ömer Bey, nerede? Hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Ya. Satan satana oteller, Antalya'ya gidin. Satan satan herkes. Bütün oteller sahipleri satıyorlar. Bitik durumdalar.
Allah Allah.
Gerçek diyorum, bitik ya, resmen bitik.
Yani iş yapmıyor diye satıyorlar, öyle değil mi?
İş yapmıyor tabii adam kira. Adam 40 binde var, 100 binde var, 400 binde var, 5 milyarda kira veren var. Esnafın yanında diyorsun. Nerede yanındasın esnafın sen ya? 500 lira veriyorsun kira yardımı. 500 lira nedir ya? O da düşük. Vergi levhası olmayana veriyorsun. Yok çiğ köfteci, yok kuaföre. Büyük esnaf ne yapacak?
Peki efendim devletimiz büyük otellere bir şey vermedi mi? Vermiyor mu?
Yok asla.
Hiçbir şey vermedi.
Hayır. Bir ilk pandemide bir 50 bin lira şey yaptılar. 50 bin lira destek. 50 bin lira destek ne olacak? 50 bin lira adamın bir aylık kira parası ya.
He.
Büyük firmalar cidden kan ağlıyor Ömer Bey. Cidden diyorum ben. Ben de dahil olmak üzere. Benim 10 tane eleman vardı. Şu anda 2 tane eleman çalışıyor. Düşün yani. 8 tane eleman yok. Ne olacak böyle? Nereye kadar gidecek?
Ben Ankara'daki bazı küçük esnafı görüyorum. Tabii mesela berberin lokantası.
Evet.
Lokantacı bana diyor ki abi diyor biz dışarıya paket götürüyoruz diyor. Diğer normal zamanlarda ben bu kadar kazanmıyordum diyor. Gidiyorsun öbür lokantaya bakıyorum, yok ya diyor iş yapılmıyor. Burada oturdukları için diyor şu anda oturma da yok. Diyor pakette çok az gidiyor. Biz zarar ediyoruz diyor. Kira ödeyemiyoruz. Birileri de öyle diyor.
Aynen.
Berberler de aynı. Bir berber diyor ki işte diyor bana para verdiler diyor. Allah bereket versin. Öbürü de diyor ki ya diyor bana çok az verdiler diyor. Ben kiramı zar zor ödüyorum.
Ömer Bey herkese vermediler dedikleri gibi. Bazılarına verdiler.
Gidiyorsun mesela küçük berberler, ben de çok konuşuyorum. Esnafı ziyaret ediyoruz. Yok kefil getireceksin. Ya sen yardım edeceksin esnafa. Ne kefili ya? Destek vereceksin sen buna. Kefil istiyorlar.
Efendim yani kefil,
Memur kefil getirsin diyorlar.
yani halk bir kefil istiyor. Yoksa devlet
Devlet istiyor. Bankaya gittiğin zaman bankaya gidiyorsun, para yok diyorlar. Bekleyeceksin diyorlar. Böyle bir saçmalık olur mu ya?
efendim kredi için mi?
Kredi için yani esnaf destek kredisi için.
He. Bir sene öncesine kadar her banka yalvarıyordu. Gelin para satayım size.
Yalvarıyor. Aynen şimdiki yok. Şimdi adam olanlar alıyor. Adamın yoksa bitti. Yok müşterimiz olacak.
Tabii başkanım yalnız bir gerçek vardır. Sadece ülkemizde değildir. Dünyada sarsıntıda ama bazı ülkeler belki daha zengin, daha iyi para vermiş olabilirler.
Ya yurt dışı Almanya'da işte benim de tanıdıklarım var.
Kulağımıza gel.
Adam dükkanını kapatmış, dükkanın kirasını komple karşılıyor. Her ay 3000 euro alıyor her ay. Evine veriyor her ay. 6 ay 6 ay kapatmışlar Avusturya'da mesela Avusturya'da. 6 ay kiramı ödediler diyor. 6 ay her ay evime 3000 euro para getirdiler diyor. Ne oldu? Orada şu anda bir tane vaka yok Avusturya'da. Tertemiz. Biz bunu yapamadık.
Evet.
Devlet olarak bunu yapamadılar. Bir ay kapatsaydı bak, bir ay kapatsalardı, bir ay ya hiçbir şey kalmayacaktı.
Yani komple kapatsaydılar diyorsun.
Tabii bir ay kapatsalardı, vallahi şimdi hiçbir şey olmadı, bitmişti yani hiçbir şey kalmamıştı bence.
Vallahi efendim ben de sizin gibi düşünüyorum ama <laughs>
Bütçe yok, para yok. Bütçe sıfır.
evet, evet. Bazıları da diyorlar ki ya diyor bu korona dedikleri nedir? Mesela Bedri Bey, sizin genel başkan.
Aynen. Aynen karşıyız, biz karşıyız ona. Maskeye karşıyız.
Biz onunla mücadele ettik. Dedim ki ya vardır, millet hastalanıyor, doktorlar ölüyor. Keyfi bu kadar olur mu? Yok diyor, kesinlikle diyor. Dünyayı yöneten masonların işidir diyor. Ha,
Masonların aynen doğru. Bir kişi evde ölen var mı Ömer Bey? Evde ölen. Evde ölen bir kişi var mı hastalıktan evde ölen?
ya onu ben duymadım, bilmiyorum.
Hastaneye yatıyorlar. Verdikleri ilaçlar bitiriyor insanları.
Evet.
Biz maskeye karşıyız.
Peki başkanım, başkanım geldiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Sayın
Teşekkür ederim Ömer Bey.
Anadolu Birliği Partisi Genel Başkan Yardımcısı Cemil Aygün Bey ile biz beraber olduk. Başka bir programda inşallah yine beraber olacağız.
İnşallah.
Başkent Postası Televizyonu Siyasi Görüş Programı'nda ben Ömer Polat, canlı yayınımız burada sona ermiştir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve kucaklıyorum. Tüm Türkiye'deki insanlarıma selam gönderiyorum. Hoşça kalın efendim.
İyi günler sana.